Herkese merhabalar. Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. İşkur'dan işçi ve personel alım, kamu personel alım ilanları yayınlandı. Kurum dışı iş ilanları üzerinden hemen ayrıntılara geçeceğim. Hangi illerde kaç kişi alınacak? Bu arada siz de zil butonunuzu aktifleştirirseniz videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Evet, ilk ilan Bursa Gemlik'ten arkadaşlar. Son başvuru tarihi yirmi dört Haziran. İnşaat mühendisi olarak bir kişi alınıyor. Türk vatandaşı olmak, on sekiz yaşını doldurmuş olmak, devlete ve anayasal düzene karşı suç işlememiş olmak, askerlikle ilişiği bulunmamak, görevini devamlı yapmaya engel olabilecek herhangi bir hastalığı olmamak. Başvuru için nüfus cüzdan fotokopisi, yedi adet, yedi adet vesikalık fotoğraf, adli sicil belgesi, sağlık raporu ve güvenlik soruşturma arşiv formu isteniyor arkadaşlar. Başvurular nasıl yapılacak? Başvuru adresi Eşref Dinçer Mahallesi, Irmak Sokak, No yüz kırk yedi bölü A, Gemlik, Bursa. Evet, Bursa Gemlik'e devam ediyorum. Şehir plancısı olarak bir kişi alınıyor. Başvuru şartlarında farklı bir şey yazılmamış. İstenen evraklar da yine aynı. Evet, e, mimar olarak iki kişi alınıyor. Yine daimi kadroda, şartları aynı, evrakları aynı arkadaşlar. Bursa Gemlik'e devam ediyorum. Kamyon şoförü alımı var. Bir kişi alınıyor. Buna da farklı bir şey yazılmamış arkadaşlar. Bir kişi de kepçe operatörü olarak alınıyor arkadaşlar. Bunun hemen size telefon numarasını vereyim. İlanda çok fazla açıklama yapılmamış. Telefon numarası sıfır iki yüz yirmi dört beş yüz on üç doksan sekiz elli dört, sıfır iki yüz yirmi dört beş yüz on üç doksan sekiz elli altı olarak verilmiş telefon numarası. Hemen diğer ilana geçiyorum. Diğeri İstanbul Büyükşehir Belediyesi İstanbul Asfalt Fabrikalarından dört daimi kazı işçisi alınıyor. Arkadaşlar otuz beş yaşını aşmamış ve erkek olunacak, herhangi bir fiziksel sağlık problemi olmayacak. Daha önce inşaat ve emek yorgunluğu işlerde çalışmış olması gerekiyor. Kazı işlerinde çalışabilecek ve ekip çalışmasında uyumlu olunacak. Makine, ekipman kullanabiliyor olacak arkadaşlar. Son başvuru tarihi yirmi beş Haziran. Başvurular kariyer İ B B üzerinden yapılacak. Kariyer nokta İ B B nokta İstanbul adresinden yapılacak arkadaşlar. Diğer pozisyon hamaliye personeli alınıyor. Yine daimi kadroda dört kişi alınıyor. yirmi beş Haziran son başvuru tarihi. Başvurular yine kariyer nokta İ B B nokta İstanbul üzerinden yapılacak. Askerlikle ilişki bulunmayacak, adli sicil ve arşiv kaydı bulunmayacak, otuz yaşını aşmamış erkek olacak, herhangi bir fiziksel sağlık problemi olmayacak, depo ve saha çalışma koşullarını yerine getirebilecek, ağır işte çalışma engeli olmayacak, Atölye çalışmalarına yatkın, makine ekipman kullanabilecek, en az lise mezunu, esnek mesai saatlerine uyabilecek, kapalı alan ve yüksekte çalışma korkusu olmayan, kapalı alan eğitimi ve yüksekte çalışabilir eğitimi olan veya alabilecek olanlar başvuru yapabilirler arkadaşlar. Şimdi hemen diğer ilana geçiyorum. Evet, diğeri Muğla'dan arkadaşlar. Muğla Menteşe'den destek personeli var. İki kişi alınıyor. Geçici, geçici süreli, belirli süreli doksan süre çalışması. Başvuru tarihinde on sekiz yaşını bitirmiş olacak. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık aylığı alınmayacak. Tehlikeli iş ve iş yerlerinde çalışmaya engel sağlık sorunu bulunmayacak. Başvuru için nüfus cüzdan fotokopisi, diploma veya mezuniyet belgesi, iki adet fotoğraf altı ayda en az e, son altı ayda çekilmiş, askerlik durum belgesi, iş başvuru formu w w w nokta m k s nokta com nokta t r adresinden alınacak. Adli sicil kaydı, ikametgah belgesi, başvuruda bulunan ilana ilişkin yeterlilik, ehliyet, ustalık, iş tecrübesi belgeleri istenikleri e, arkadaşlar isteniyor. Evrak teslimi şahsen yapılacak olacak. Başka yollarla yapılanlar kabul edilmiyor. Hemen adres okuyalım. Adres Orhaniye Mahallesi, Bülent Önüçan Sokak, No iki bölü on, Menteşe, Muğla. Telefon sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz yirmi kırk sekiz sıfır üç arkadaşlar. Başvuru için gerekli belgelerden sonra özel koşullar yazılmış. En az ortaokul mezunu, tercihen iki yıllık yüksekokul mezunu, on sekiz kırk yaş aralığında vardiya sistemi ayak uydurabilecek, tercihen İngilizce konuşma ve yazma biliyor olunacak, seyahat engeli bulunmayacak, tercihen can kurtaran sertifikasına sahip olmak, tercihen ilk yardım biliyor olmak, organizasyon işlerinde görev alabilecek, temizlik işlerinde titiz ve sorumluluk sahibi olmak, tercihen plaj işletmesi konusunda bilgi sahibi olmak, B sınıfı ehliyeti olması gerekiyor. Diğer pozisyon yine destek personeli demiş. beş kişi alınıyor. Yine doksan günlük süre için arkadaşlar. Bodrum'da görev yapmak üzere. Farklı şartlar var mı? Hemen bakıyorum. İstenen belgeler aynı. Başvuru şartları aynı. on sekiz kırk yaş arası yine. Ee, evet, yine İngilizce bilgisi, seyahat engeli olmayacak. Can kurtaran sertifikası, ilk yardım bilinecek. Aynı şartlar, B sınıfı sürücü belgesi isteniyor. Diğer pozisyonda iki kişi alınıyor. Yine destek personeli denmiş. Yine doksan gün için arkadaşlar Fethiye'de görev yapacak ve e, yine aynı şartlarda bakıyoruz. İstenen belgeler aynı, şartlar aynı.
Garsonluk ve organizasyon işlerinde görev alabilecek, vardiyalı sistemde çalışacak, tercihen kafeterya tecrübesine sahip, on sekiz kırk yaş aralığında, tercihen İngilizce konuşma ve yazma bilen, temizlik işlerinde titiz ve sorumluluk sahibi, hijyen belgesine sahip, A iki, B sınıf, B sınıfı ehliyeti olan arkadaşlar. Şimdi hemen diğer habere geçiyorum. Evet, diğeri Afyonkarahisar'dan arkadaşlar. Bekoleder kazıcı yükleyici operatörü alınıyor. Daimi kadroda bir kişi. Son başvuru yirmi dört Haziran. Başvuru koşulları: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, medeni haklarını kullanma ehliyetine sahip olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, en az ilköğretim mezunu olmak, İscehisar'da ikamet etmek, on sekiz yaşını tamamlamış olmak, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı Bekoleder e, operatörlük belgesine sahip olmak, erkek adaylar için askerlik hizmetini yapmış olmak. Başvuru için gerekli belgeler: üzerinde T C kimlik numarası yazılı bulunan nüfus cüzdanının önlü arkalı fotokopisi, son altı ay içinde çekilmiş iki adet vesikalık fotoğraf, adli sicil belgesi, nüfus kayıt örneği, sağlık raporu, ikametgah belgesi, M E P onaylı Bekoleder operatör, operatörlük belgesi gerekiyor. Diğer pozisyonda eskavatör, kazma ve yükleme operatörlüğü bir kişi alınıyor. Yine daimi kadro, son başvuru yirmi dört Haziran. Başvuru şartları aynı arkadaşlar. Sadece M E P onaylı eskavatör operatörlük belgesi isteniyor farklı olarak. Evet, başvuru adresine hemen bakalım. İscehet Jeotermal Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'ne başvuru yapılacak. sıfır beş yüz kırk altı beş yüz kırk altı yetmiş üç sıfır beş irtibat kişisi Abdülmenaf Aşkın Bey ile görüşülecek arkadaşlar. Adres Fatih Mahallesi, Dere Sokak, No altı bölü bir, İscehisar, Afyonkarahisar. Hemen diğerine geçiyorum. Diğer ilan Denizli'den arkadaşlar. Denizli Büyükşehir Belediyesi daimi kadroda elli şoför alımı yapıyor. Son başvuru tarihi yirmi beş Ekim iki bin yirmi dört. Ee, başvuru için mali ve sosyal haklar yazılmış, sendika hakları mevcutmuş. Asgari ücretin yüzde otuz sekiz fazlası maaş verilecek. Maaşlarda çalışma yılına göre kıdem farkı eklenecekmiş. Kurban Bayramı ikramiyesi, banka promosyonu, Ramazan Bayramı ikramiyesi verilecekmiş arkadaşlar. Evet, müracaat koşulları: yeni de eski E ehliyet sahibi olmak, S R C iki belgesi sahibi olmak, psikoteknik belgesi sahibi olmak, araç kullanma engeli bulunmamak, iki yıl deneyimli olmak. Başvuru için C V, fotoğraf, ehliyet, S R C belgesi ve psikoteknik belgesi isteniyor. Başvurular nasıl yapılacak? Hemen bakalım ne yazılmış başvuru için. Başvuru adresine Sümer Mahallesi, Çal Caddesi'nde O elli dokuz Merkez Efendi Denizli yazılmış arkadaşlar. Başka bir şey yazıyor mu? Telefon sıfır iki yüz elli sekiz üç yüz yetmiş bir otuz bir yetmiş.
Evet arkadaşlar, bu yerel yönetimlerin ilanlarına, belediye ilanlarına kamu personel nokta com'da belediye kategorisinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada çeşitli belediyelerin iş ilanları mevcut. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Yorumlarınız önemli. Videolarımızı lütfen paylaşın. Hangi ilden takip ettiğinizi yazarsanız memnun oluruz. Takipte kalın, hoşça kalın.